Olmuş yani abone kaybettiysek. Dünyanın sonu değil ya. Boş ver ya, takma. Yani utanmasan oturup ağlayacaksın ınga diye.
Ya ben sana defalarca kez bunu benim için ne kadar önemli olduğunu anlattım ama sen ısrarla anlamak istemiyorsun.
Ya boş ver ya, alt tarafı birkaç yüz abone. Boş ver, onlar gelir gene. Başkaları gelir onlar gelmese de. Ama ben sana diyorum. Bak bırak bu işleri diyorum. Böyle adam gibi bir iş bul. Böyle maaşı olan, ne bileyim mesaisi olan, sigortası olan. Bu ne böyle ya? Kanaldı, yok aboneydi, yok bilmem neydi. Yani Türkçesi bu iş senin dengelerinle oynadı bak. Dijital dünya bizi bozar.
Bırakamam Haluk.
Niye?
Israr etme, bırakamam.
İyi de niye?
Ya çünkü ben bu kanaldan gelecek gelirin tamamını kız çocuklarını okutmak için faaliyet gösteren vakıflara bağışlayacağım. Kız çocuklarının eğitiminde bizim de katkımız bulunsun diye.
Hakikaten mi?
Evet. O yüzden bu kadar çaba sarf ediyorum. Daha böyle eğlenceli, komik videolar, içerikler bulayım diye. Çünkü hani bu tür videolar daha çok ilgi çekiyor. İlgi çekince abone sayısı artıyor. Abone sayısı artınca gelir artıyor. Böylece daha fazla çocuk okutabileceğiz.
İyi de niye daha önce söylemedin?
Çünkü sen hep demez misin bir elin verdiğini öbür el görmeyecek diye. İyilik yaparken söylemeyeceksin, söylersen bir anlamı olmaz diye. Ben Taş Fırın Haluk'tan böyle öğrendim.
Yani böyle dırdır ediyorsun, mırdır ediyorsun falan ama senin pamuk gibi bir kalbin var ha. Vallahi. Vallahi gel buraya. Ben sana söz veriyorum. O kaybettiğimiz aboneleri misliyle geri kazanacağız. Tamam mı? Bak aha buraya yazdım.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Ya aslan kocam benim.
Aman da aman maşallah. Böyle sular durulmuş ne güzel. Ortalık yatışmış.
Seni unutmuş değilim. Seninle sonra konuşacağız.
Ben böreğe bakayım.
Aslan kocam benim. Aslan kocam.
Kartal.
Tamam Kartal.
Ha, karıştırmayalım yani.
Ama öyle kartal kocam diye insan sarılmıyor ki yani.
Öyle ama yani ben kartalım.
Ne öyle aslan kocam.
Kartal, kartal. Aslan kocam değil, kartal kocam.
Haluk, bak en çok Halil'le beraber çektiğimiz video izlenmiş.
Hı.
Acaba yine bir video mu çeksek onunla? Ha?
Ama gözünü seveyim, Halil'le çekmeyelim, başka biriyle çekelim ya.
Kız çocuklarını düşün. Nerede?
Ha, yani buldun ya yumuşak karnımızı, yürürsün artık oradan.
Oh, benim mi?
Ne oldu?
Şarjı bitti.
Ha, bir şey oldu sonra kapattın.
Ha o dıt dıt. O şey indirim başlamış. Onun için bildirim geldi. O bir şey değil de şarjı bitti o arada.
Ama sen kapattın.
Şarj tam o anda o gelince herhalde son enerjisini harcadı şey. Bir anda oh, kapandı. Ben de kapattım. Götüreyim şarja takayım. Tamam.
İyi tamam.
Ben şey yapayım şarja takayım. Onu şey geleyim geri. Açıl. Ya.
Merhaba Meltem. Videoyu açarken çok heyecanlandın değil mi? Beni ne kadar çok görmek istediğini ve kim olduğumu ne kadar çok merak ettiğini biliyorum Meltem. Ama bütün bunlara rağmen neden beni görmek için çabalamadığını hala anlayamıyorum. Soruma henüz doğru düzgün cevap bile vermedin. Kocanın iyiliği için benimle buluşacak mısın Meltem? Ne kadar inanmak istemesen de ailenin iyiliği için çabalıyorum ben. Aileni düşünüyorsan, kocanı düşünüyorsan, onları seviyorsan yarın saat 18'de sana göndereceğim adreste ol. Ve asla polise haber verme. Görüşürüz. Umarım.
Evet. Böreği de fırından çıkarttık, kahvaltı hazır.
Kahvaltı hazır da ortada daha kimse yok ki.
Turuncu Hüseyin kahvaltıya teşrif etmeyecekler herhalde.
Bugün de gelmesin bak ben ona neler yapıyorum. Meltem de bir türlü gelemedi ki.
Meltem neredesin? 2 saattir seni bekliyoruz. Tableti şarja takacağım dedin. 2 saattir senden haber alınamıyor.
Ne oldu? Çok mu özledin beni? Bakıyorum 5 dakika bile ayrı kalamıyorsun kocacığım. Ha? Böyle dakikalar sana saat gibi gelmeye mi başladı?
Ne alakası var canım? Acıktım. Kahvaltı hazır, hadi. Oturalım yiyelim.
Tamam. Şarjı arıyordum ben. Ararken öyle şey oldu. Mesaj şey etti arkadaşımdan. Ona bakarken sen geldin.
Vallahi ben geldiğimde hiç öyle şarjı arıyormuşsun gibi bir halin yoktu.
Tamam işte aradım. O arada mesaj geldi. Ondan şey ettim. Tamam geliyor hadi gidelim. Tamam.
Hadi ya hadi. Ölüyoruz açlıktan.
Tamam hadi.
Kahvaltı hazır.
Tamam yürü.
Şuraya bak, saat kaç oldu? Havuç Efendi hala ortada yok.
Canım gelemediyse vardır elbet bir sebebi.
Var zaten bir sebebi. Oğlun hanım köylü oldu.
Hanım köylü Turuncu Hüseyin ne olacak?
Ya bu sonuca nasıl vardığınızı bilmiyorum ama benim çocuğum eğer söz verdiyse bir yere gelir. Gelemiyorsa da ciddi bir sebebi vardır. Ben oğlumu tanıyorum.
Sen mi oğlunu tanıyorsun?
Evet.
Bizim çocuğumuzdan bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Hani havuç kafadan.
Evet.
<laughs> Sen çocuğunu tanımıyorsun. O şu anda muhtemelen böyle Karadeniz'e doğru yelkenleri açtı gidiyor. Kaybettin oğlanı.
Aradığınız Turuncu Hüseyin'e şu anda ulaşılamıyor. Kendisine ulaşmak için önce kalp hırsızı Sima'ya, arkasından da Dünür Hanım'a mesaj bırakabilirsiniz.
Bak biliyorsun değil mi? Hele bir gelmesin bak ne yapacağım. Ne benim yüzümden? Ben ne yaptım? Allah Allah. Ben yiyorum.
Tamam Emineciğim çayları koyabilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.